Merhaba, Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Bu videoda sahada hala aktif olarak kullanılan seri tabanlı klasik saha protokollerine birlikte yakından bakacağız. Modbus R T U, Profibus, CANopen, DeviceNet, HART ve Foundation Fieldbus gibi protokollerin gerçek hayattaki karşılığını konuşacağız. Eğer siz de fabrika, enerji santrali, pompa istasyonu veya proses tesislerinde çalışan bir mühendis, tekniker ya da bakım sorumlusuysanız bu içerik tam size göre. Başlamadan önce bu tür teknik ve detaylı videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aklınıza takılanları veya kendi saha tecrübelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanala ekstra destek olmak isterseniz, katıl butonuna tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Devam etmeden önce, sık sık duyacağımız birkaç temel kavramı netleştirelim. Öncelikle protokol kavramı ile başlayalım. Protokol, iki cihazın haberleşirken uyduğu ortak dil kurallarıdır. Yani hangi sırayla veri gönderilecek, adres nasıl belirtilecek, hata kontrolü nasıl yapılacak gibi tüm detaylar protokol tarafından tanımlanır. Biz sahada aslında sürekli bu protokoller sayesinde cihazları konuştururuz. Fieldbus, yani saha veri yolu kavramı ise birden fazla cihazın aynı kablo hattı üzerinden veri alışverişi yaptığı haberleşme sistemini ifade eder. Modbus, Profibus, CAN tabanlı buslar bu mantıkla çalışır. Çoğu zaman bu yapılarda bir tane ana cihaz ve ona bağlı çok sayıda saha cihazı bulunur. Burada devreye master, slave mantığı girer. Master, soru soran taraftır. Slave cihazlar ise kendilerine sorulduğunda cevap verir. Bu yapı, özellikle Modbus R T U ve Profibus D P gibi protokollerde çok nettir. Bir diğer önemli kavram ise deterministik haberleşme. Kısaca, verinin belirli bir en fazla gecikme ile ve öngörülebilir şekilde ulaşabilmesi anlamına gelir. Kontrol döngüleriniz hassassa, yani milisaniye mertebesinde karar veriyorsanız, deterministik yapı hayati önem taşır. Bu kavramı aklınızda tutun. Farklı protokolleri anlatırken zamanlama konusuna sık sık geri döneceğiz. Şimdi bu protokollerin üzerine kurulduğu fiziksel dünyaya bakalım. Seri tabanlı saha protokollerinin çoğu, temelde R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz seksen beş, CAN veya dört yüz yirmi miliamper akım döngüsü gibi altyapılarda hayat bulur. R S iki yüz otuz iki, daha çok eski P C bağlantıları ve kısa mesafeli nokta nokta haberleşmeler için kullanılır. Günümüzde çoğunlukla P L C ya da cihaz konfigürasyon portu olarak karşımıza çıkar. Sahada ortak bus olarak pek tercih edilmez. R S dört yüz seksen beş ise adeta endüstriyel seri haberleşmenin omurgasıdır.
Diferansiyel sinyal yapısı sayesinde gürültüye dayanıklıdır. Kilometreleri bulan mesafelere uzanabilir ve aynı hat üzerinde çok sayıda cihazı destekleyebilir. Modbus R T U ve Profibus D P gibi protokoller R S dört yüz seksen beş üzerinde çalışır. C A N ise otomotiv kökenli, sağlam ve hata toleranslı bir bus yapısı sunar ve CANopen ile DeviceNet'in temelini oluşturur. Bir de proses dünyasının vazgeçilmezi olan dört yüz yirmi miliamper akım döngüsü var. Basınç, seviye, debi transmitterleri yıllardır bu yöntemle sinyal gönderir. HART protokolü, işte bu analog akım döngüsünün üzerine dijital haberleşmeyi bindirir. Yani tek bir çift kablo üzerinden hem analog ölçüm değeri, hem de dijital parametre ve diagnostik bilgisi taşınabilir. Birazdan bu katmanların üzerinde koşan protokolleri tek tek inceleyeceğiz. Artık altyapıyı gördüğümüze göre, seri tabanlı klasik saha protokollerini toplu olarak masaya yatırabiliriz. Bu videoda odaklanacağımız başlıca protokoller Modbus R T U ve ASCII, Profibus D P ve P A, CANopen, DeviceNet, HART ve Foundation Fieldbus H bir olacak. Bunların her biri, farklı sektörlerde ve farklı senaryolarda önemli roller üstlenmiş durumda. Modbus R T U, basit yapısı ve üreticiden bağımsız olması sayesinde neredeyse her yerde karşımıza çıkıyor. Enerji analizörleri, frekans konvertörleri, küçük I O modülleri ve sayaçlar, çoğu zaman ilk olarak Modbus desteği sunuyor. Profibus, özellikle Avrupa'da tesis otomasyonunun omurgasını yıllarca taşımış, deterministik ve güçlü bir fieldbus standardı. CANopen ve DeviceNet ise C A N bus'ın sağlamlığını, makine otomasyonu ve mobil sistemlere taşıyan çözümler. HART ve Foundation Fieldbus H bir ise daha çok proses enstrümantasyonu tarafında öne çıkıyor. HART, klasik dört yüz yirmi miliamper sinyale dijital akıl kazandırırken, Foundation Fieldbus sahada dağıtık kontrol felsefesini mümkün kılıyor. Şimdi gelin, bu protokolleri tek tek ele alalım ve pratikte ne ifade ettiklerine yakından bakalım. Modbus R T U ile başlayalım. Çünkü sahada en sık duyduğumuz protokollerden biri ve çoğu projede mutlaka bir yerde karşımıza çıkıyor. Modbus, bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda geliştirilen, açık ve ücretsiz bir haberleşme standardı. Genellikle R S dört yüz seksen beş üzerinde master slave mantığı ile çalışır. Bir adet master cihaz vardır. Genellikle P L C veya R T U'dur. Sahadaki sayaçlar, analizörler ve diğer cihazlar ise slave olarak görev yapar. Modbus R T U'nun en büyük avantajı, anlaşılması ve uygulanmasının son derece kolay olmasıdır. Telegram yapısı basittir.
Cihaz adresi, fonksiyon kodu, veri alanı ve C R C hatası kontrol kısmından oluşur. Cihazın hangi parametresine hangi register üzerinden ulaşacağınızı, üretici dokümanındaki tabloya bakarak rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bu basit yapı sayesinde farklı üreticilerin cihazları arasında hızlıca entegrasyon yapılabilir. Elbette Modbus'un dezavantajları da var. Gerçek zamanlılık anlamında çok iddialı değil. Ağ yüklü olduğunda ve sorgu sayısı arttığında gecikmeler artabiliyor. Ayrıca güvenlik tarafında neredeyse hiçbir yerleşik mekanizma yok. Kimlik doğrulama veya şifreleme standartta tanımlı değil. Buna rağmen basit izleme ve kontrol uygulamalarında, özellikle de maliyetin kritik olduğu projelerde Modbus R T U hala son derece geçerli ve güçlü bir çözüm olmaya devam ediyor. Şimdi Profibus'a geçelim. Profibus, özellikle Avrupa'da fabrika ve proses otomasyonunun yıllarca omurgasını oluşturmuş bir fieldbus standardı. Profibus D P, yani Decentralized Peripheral sürümü, çoğunlukla P L C'lerle Remote I O modülleri, sürücüler ve saha cihazları arasında kullanılır. Fiziksel katmanda genellikle R S dört yüz seksen beş altyapısı vardır ve bus topolojisi ile uçlarda terminasyon dirençleri kullanılarak çalışır. Profibus D P'nin en önemli özelliklerinden biri deterministik yapısıdır. Master cihaz, ağdaki tüm slave'leri belirli bir döngü süresi içinde sırasıyla sorgular ve cevaplarını alır. Böylece I O verilerinin ne kadar sürede güncelleneceği önceden bilinir. Bu, zamanlamanın kritik olduğu üretim hatlarında önemli bir avantaj sağlar. Profibus cihazları, G S D adı verilen tanım dosyalarıyla mühendislik yazılımına tanıtılır. Böylece hangi modülde hangi I O kanallarının olduğu, sistem tarafından otomatik olarak bilinir. Profibus P A ise proses otomasyonu için tasarlanmış, daha düşük hızlı fakat güç ve veriyi aynı kabloda taşıyabilen bir sürümdür. Patlayıcı ortamlar ve tehlikeli sahalar için ideal çözümler sunar. Günümüzde her ne kadar Profinet gibi Ethernet tabanlı sistemlere geçiş olsa da, Profibus altyapısı hala pek çok tesiste aktif olarak çalışıyor ve yeni projelerde de zaman zaman tercih ediliyor. CANopen, adından da anlaşılacağı gibi CAN bus tabanlı bir üst seviye protokoldür. C A N, otomotiv dünyasında geliştirilmiş, sağlam ve hata toleranslı bir seri veri yoludur. CANopen ise bu altyapının üzerine endüstriyel otomasyon için gerekli olan iletişim kurallarını ve cihaz profillerini ekler. Bu sayede sadece ham veri değil, standartlaştırılmış nesneler ve parametreler üzerinden haberleşme mümkün olur. CANopen dünyasında her cihazın bir obje sözlüğü vardır. Bu sözlük, cihazın tüm parametrelerini belirli adresler altında toplar.
Örneğin bir servo sürücünün hız set değeri, durum bilgisi veya hata kodları belirli obje adresleriyle temsil edilir. Gerçek zamanlı proses verisi, P D O adı verilen paketlerle taşınırken, daha yavaş konfigürasyon işlemleri S D O kanalı üzerinden yapılır. Ayrıca N M T mekanizması, ağdaki cihazların başlatılması, durdurulması ve resetlenmesini yönetir. CANopen genellikle hareket kontrolü, servo eksenler, kompakt makineler ve mobil iş makinelerinde karşımıza çıkar. Avantajı, esnek ve modüler bir yapı sunmasıdır. Dezavantajı ise hız-mesafe ilişkisinin dikkatle planlanmasını gerektirmesidir. Yüksek baud rate seçtiğinizde maksimum kablo uzunluğu azalır. Bu nedenle ağ tasarımında hem hız hem de topoloji birlikte ele alınmalıdır. DeviceNet, yine C A N tabanlı bir saha veri yolu çözümüdür ve özellikle Rockwell otomasyon ekosisteminde yaygın olarak kullanılmıştır. DeviceNet'i, C A N'in sağlam fiziğini alıp üzerine S I P, yani Common Industrial Protocol veri modelini ekleyen bir standart olarak düşünebilirsiniz. Bu sayede hem I O verisi hem de konfigürasyon parametreleri belirli bir yapı içinde ve uyumlu bir şekilde taşınır. DeviceNet'in dikkat çeken özelliklerinden biri, trunk drop topolojisi ve aynı kablo üzerinden güç ile veriyi birlikte taşıyabilmesidir. Kalın trunk kablo hat boyunca uzanır. Kısa drop kablolarla da saha cihazlarına bağlantı yapılır. Birçok küçük I O modülü, besleme gerilimini doğrudan bu bus üzerinden alır. Bu, özellikle kompakt ve dağınık I O uygulamalarında kablolama açısından önemli bir pratiklik sağlar. Tabii ki burada da mesafe, nod sayısı ve akım yükü gibi parametreler dikkatli hesaplanmalıdır. Standartta belirtilen sınırlar aşılırsa, haberleşme problemleri ve voltaj düşümleri yaşanabilir. Bugün yeni projelerde DeviceNet'in yerini giderek Ethernet, I P ve diğer Ethernet tabanlı çözümler alsa da, sahada çalışan çok sayıda DeviceNet ağı var. Bu yüzden, özellikle retrofit ve bakım projelerinde DeviceNet'i tanımak hala oldukça değerli. HART, proses enstrümantasyonun vazgeçilmez oyuncularından biridir. HART'ın güzelliği, halihazırda kullanılan dört yirmi miliamper akım döngüsünün üzerine dijital bir haberleşme katmanı eklemesidir. Yani sahada zaten var olan iki damarlı kabloyu değiştirmeden, aynı hat üzerinden hem analog ölçüm değerini hem de dijital parametre ve diagnostik bilgileri taşıyabilirsiniz. HART'ın çalışma prensibi şöyle özetlenebilir. dört yirmi miliamper akım, ölçülen fiziksel büyüklüğü temsil ederken, bunun üzerine F S K modülasyonu ile küçük genlikli dijital sinyaller bindirilir. Bu sayede saha transmitterinin etiket bilgisi, seri numarası, kalibrasyon parametreleri, alarm durumları ve daha pek çok veri okunabilir.
HART el terminalleri veya bilgisayar bağlantılı modemler üzerinden sahaya gittiğinizde, cihazları bu protokol sayesinde kolayca parametrelendirirsiniz. HART iki modda kullanılabilir. Noktadan noktaya modda, bir loop'ta tek cihaz vardır ve hem analog hem dijital veri aktif şekilde kullanılır. Multidrop modunda ise aynı loop üzerinde birden fazla HART cihazı bulunur. Akım sabit dört miliamper olur ve tüm bilgi dijital olarak taşınır. Bant genişliği sınırlı olduğu için HART, sürekli hızlı veri toplama yerine daha çok konfigürasyon ve tanı amaçlı kullanılır. Yine de proses tesislerinin büyük çoğunluğunda bu protokol hala kritik bir rol oynamaktadır. Foundation Fieldbus H bir, özellikle proses endüstrisinde akıllı saha veri yolu yaklaşımını bir adım öteye taşıyan bir standarttır. H bir, düşük hızda çalışan ama güç ve veriyi aynı hat üzerinde taşıyabilen, iki damarlı ekranlı kablo üzerinden iletişim kurar. Bu yönüyle Profibus P A'ya benzer. Ancak asıl farkı, kontrol felsefesini saha cihazlarının içine kadar yaymasıdır. Foundation Fieldbus'ta cihazlar, sadece ölçüm verisi gönderen pasif elemanlar değildir. Her birinde fonksiyon blokları bulunur ve bu bloklar, hatta P I D kontrol döngüleri bile doğrudan transmitter veya aktüatör üzerinde çalıştırılabilir. Bu, kontrolü tamamen merkezi bir D C S'de toplamak yerine, sahaya dağıtılmış bir yapıda gerçekleştirmek anlamına gelir. Böylece bazı durumlarda sistemin esnekliği ve güvenilirliği artabilir. Çünkü tek bir merkezi kontrolör arızalandığında tüm süreç durmak zorunda kalmaz. Elbette bu mimarinin mühendislik ve devreye alma kısmı daha karmaşıktır. Cihaz profillerinin, fonksiyon bloklarının ve ağ planının dikkatle tasarlanması gerekir. Üst katmanda ise genellikle Ethernet ve O P C U A gibi teknolojilerle birleşik bir yapı kurulur. Birçok büyük proses tesisinde Foundation Fieldbus ve HART gibi klasik protokoller, modern SCADA ve D C S sistemleriyle birlikte hibrit bir mimari içinde görev yapmaya devam ediyor. Seri tabanlı saha protokollerinde haberleşmenin sağlıklı çalışıp çalışmamasını belirleyen en kritik konulardan biri de topoloji ve kablolama kurallarıdır. Kağıt üzerinde tüm parametreler doğru görünse bile sahada yanlış yapılmış bir terminasyon ya da hatalı ekranlama sizi günlerce süründürebilir. Bu nedenle protokolleri öğrenirken fiziksel tasarım detaylarına da mutlaka dikkat etmek gerekir. R S dört yüz seksen beş, Profibus, C A N ve DeviceNet gibi buslarda genellikle hat topolojisi kullanılır ve hattın iki ucunda uygun değerlerde terminasyon dirençleri bulunmalıdır. Fazladan terminasyon eklemek ya da uçlardaki terminasyonu unutmak, sinyal yansımalarına ve veri bozulmasına yol açar. Branch, yani dal hatların uzunluğu da standartta belirtilen sınırları aşmamalıdır. Aksi halde iletişim kalitesi ciddi şekilde düşebilir. Kablo tipi seçimi de bir diğer önemli başlık. Çoğu protokol, bükümlü çift ve ekranlı kablo önerir. Ekranın hangi uçtan topraklanacağı, tek mi çift mi uçtan bağlanacağı, tesisteki genel topraklama felsefesiyle birlikte değerlendirilmelidir.
Ayrıca seçtiğiniz baud rate ile maksimum kablo uzunluğu arasında ters bir ilişki olduğunu unutmamanız gerekir. Gereğinden yüksek hız seçmek yerine güvenli ve stabil bir noktada kalmak çoğu zaman daha akıllıca olacaktır. Sahada seri bir bus ile çalışırken en çok zaman harcanan konulardan biri de hata ayıklamadır. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor gibi cümleler duyuyorsanız, büyük ihtimalle ya fiziksel bir sorun ya da adresleme ve konfigürasyona dair bir hata ile karşı karşıyasınız. Bu bölümde, seri tabanlı protokollerde sık görülen problemlere ve pratik diagnoz yöntemlerine kısaca değinelim. En klasik hatalardan biri adres çakışmasıdır. Özellikle Modbus ve Profibus ağlarında iki cihaza aynı adres verildiğinde bus düzeni bozulur ve cihazlar birbirinin yerine cevap vermeye çalışır. Bir diğeri, yanlış veya eksik terminasyondur. Hattın ortasına fazladan terminasyon konulması ya da uçlardan birinin boş bırakılması, veri paketlerinin bozulmasına neden olabilir. Gevşek klemensler, oksitlenmiş bağlantılar ve zayıf kontaklar da ara sıra kaybolan cihazların baş şüphelileridir. Diagnostik için elinizdeki araçlar da önemlidir. Bazı P L C ve SCADA sistemleri, Profibus veya C A N hatlarının durumunu ayrıntılı olarak gösterebilir. Modbus için basit yazılımlarla paketleri izleyebilir, hata kodlarını görebilirsiniz. Daha ileri seviyede ise protokol analizörleri ve osiloskoplar devreye girer. Bu araçlarla hattın dalga formunu ve hata oranlarını ölçerek sorunun kablodan mı, konfigürasyondan mı yoksa cihazdan mı kaynaklandığını daha hızlı tespit edebilirsiniz. Klasik seri saha protokollerinin tasarlandığı yıllarda kimse bu sistemlerin internete bağlanacağını hayal etmiyordu. Bu yüzden Modbus R T U, Profibus, CANopen gibi protokollerde kimlik doğrulama, şifreleme gibi modern siber güvenlik mekanizmaları neredeyse hiç yoktur. Bu durum, günümüz dijital dünyasında hem bir risk hem de doğru yönetilmesi gereken bir konudur. Burada iki tür güvenlikten bahsedebiliriz. Birincisi, saha güvenliği diyebileceğimiz, kabloların, panoların ve bağlantıların fiziksel olarak korunmasıdır. Yetkisiz kişilerin bus hatlarına erişememesi, rastgele cihaz bağlanmaması, yanlışlıkla kabloların sökülmemesi gibi temel önlemler, birçok problemi baştan engeller. İkinci boyut ise siber güvenlik tarafıdır. Seri Ethernet gateway'ler üzerinden bu protokolleri üst katman ağlara bağlarken mutlaka firewall, ağ segmentasyonu ve mümkünse V P N gibi mekanizmalar kullanılmalıdır. Özetle, seri protokollerin içinde güvenlik yok diye bu ağları tamamen kapalı tutmak zorunda değilsiniz. Ancak dış dünyaya açarken çok dikkatli olmanız gerekir. Özellikle kritik altyapılarda, uzaktan erişim senaryolarında ve SCADA bağlantılarında nasıl daha kolay bağlanırımdan önce nasıl daha güvenli bağlanırım sorusunu sormak, sizin ve tesisinizin geleceği için çok daha sağlıklı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu videoda seri tabanlı klasik saha protokollerine A'dan Z'ye genel bir bakış yaptık. Modbus R T U'dan Profibus'a, CANopen ve DeviceNet'ten HART ve Foundation Fieldbus H bir E kadar pek çok standardın altyapısını, kullanım alanlarını ve güçlü zayıf yönlerini özetledik. Seri busların neden hala sahada kritik olduğunu ve Ethernet tabanlı yeni nesil sistemlerle nasıl hibrit çalışabildiğini gördük. Bu tür teknik içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve özellikle de soru, görüş ve saha tecrübelerinizi bizimle paylaşmak için yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanala daha fazla destek olmak isterseniz, katıl butonuna tıklayarak topluluğumuza dahil olabilirsiniz. Bir sonraki teknik videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.